Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bilanço incelemeleri yapacağız. 2024'ün son çeyrek bilançoları geldi. Hem bana sorulan bazı şirketler var hem de benim incelemeye değer gördüğüm şirketler var. Hem bu şirketleri incelerken bakış açımız gelişecek. Eğitim amaçlı güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çok uzatmadan bilançolarımıza geçelim. İlk şirketimiz Alves Kablo. Alves Kablo'nun bilançosu geldi. Alves Kablo'nun bilançosunda satışlarının arttığını, brüt karının, FAVÖK'ünün arttığını ama net dönem karının azaldığını görüyoruz. Burada da çeyreklik barlara bakacak olursak son çeyrek zarar ettiğini ve ilk 6 ayında, yani ikinci çeyreğinde de yine zarar oluştuğunu görüyoruz. Şirketin öz kaynakları artmazken borçlarında da bir parça ne var? Azalma var. Peki şirket neden net kâra dönemiyor? 1 milyar FAVÖK üretiyor. 10 FD FAVÖK'ten işlem görse 10 milyar yapar. Borcunu içerisinden çıkartsak 9 milyar yapar. Böyle bakınca potansiyeli varmış gibi görünüyor. Ama şirket net kâra dönmediği için de 50 FK'dan işlem görüyor. Yani piyasa değerini 50 yılda amorti eder gibi görünüyor. Bu şirketlere nasıl yaklaşacağız? Bu şirketlerde önemli olan şu borcun kısa vadeli mi uzun vadeli mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Çünkü kısa vadeli olursa borç net kâra yansımakta zorlanır. Ama uzun vadeli bir borç net kâr üretmeye devam edebilir şirket. Ama kısa vadeli birikmiş yüksek bir borcu varsa FAVÖK'ünü ve satışlarını arttırmaya devam edebilir. Ama ne yapamaz? Net kâra dönemez. Net kâra dönemediği için de bir türlü fiyatlayamaz. Hemen gelir tablo bilançoya bakacağız arkadaşlar. Bilançonun içerisinde kısa vadeli yükümlülüklerinin 1.8 milyar olduğunu, uzun vadeli yükümlülüklerinin 97 milyon olduğunu. Eğer şu kısa vadeli yükümlülüğünü uzun vadeliye çevirmiş olabilse ve bunların vadelerinde de vadesi geldiğinde de miktarları az olsa şirket hem net kâra döner hem de daha iyi yönetmiş olan şeylerini, finansallarını daha iyi yönetir. Şirketin hala hazırda 100 milyon bir nakiti var. Kısa vadeli yükümlülüğü 1.8 milyar. Yani biraz şirket yeni halka arz olduğu halde, halka arzdan gelirler geldiği halde ne yaptığını görüyoruz. Biraz daha kısa vadeli borçlandığını görüyoruz. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi şirketin büyük ihtimal yatırımları var. Büyüme yatırımları var. Halka arzdan itibaren ne demişti şirket? Kapasite arttırımı yapacağım demişti. Şirketin yatırımlarına baktığımızda hemen şöyle hızlı bir şekilde şirketin öne çıkan yatırımlarına bakıyoruz. Şirketin bir makine yatırımı var. Firmamız artan müşteri taleplerini karşılamak için yurt içi yurt dışı makine üreticileri 3,5 milyon dolarlık yatırım teşvik belgesi kapsamında makine tedarik işlemleri imzalanmıştır. Söz konusu yatırımlar bakır tel üretim kapasitesini %100, alüminyum tel üretim kapasitesini %200, alüminyum tel büküm kapasitesini %250, bir Alüminyum ve bakır tel kapasitesini arttırıyor. Yine yeni üretim tesisi yatırımı var. Firmamızın yatırım planlaması kapsamında daha önce inşaatını bitirmiş olduğu ilave fabrika binasının iskanını almış olup neyse velhasıl kelam ince ve süper ince bakır tel üretim kapasitesi %200 oranında artacaktır. Bu bakır tellerde ince ve süper ince bakır tellerde solar PV kablo üretiminde kullanılıyor diyor. Bununla beraber şirket bu yatırım tamamlanmış ve üretime başlanmış. Bu da ne yapacak? Bilançoya katkı vermiş olacak. Eğer şirket borcunu yönetebilirse, net karına dönebilirse şirketin potansiyeli artacak. Ama hali hazırda birkaç çeyrek daha ne yapmamız lazım? Şirketin bilançolarını takip etmemiz lazım. Yine bakır filmaşin üretim yatırımı var şirketin. Bakır ergitme tesisi için 1,5 milyon tutarında bir makina sözleşmesi imzalamış. Yine şirketin bakır lama, bakır çubuk üretim yatırımı var. Bunun için de 2 milyon dolar tutarında makine alım sözleşmesi imzalamış. Bu yatırımla beraber söz konusu yatırımın hasılata yıllık asgari 27,5 milyon dolar artı KDV katkı yapacağını öngörülmektedir diyor. Bu yatırımlar tamamlandıktan sonra ciroların daha agresif arttığını, eğer marjların da şurada gördüğümüz FAVÖK marjı %25 iken FAVÖK marjı %22 iken net kar marjı %7 arkadaşlar. Hatta %2. Son çeyrek eksi 2. Son çeyrek net kar edemediği için. Eğer bu FAVÖK marjını net kara biraz aktarabilirse, yani tekrar şu 10 bandına gelirse ne olacak? 500 milyon civarında bir net kar üretmiş olacak. Bunu da katlarsa, bu yatırımları tamamlandıktan sonra cirolarını da ikiye katlarsa 1 milyar üretmiş olacak. O zaman daha da iskontolu bir hale gelmiş olacak. Şu an için aman aman bugünden yarına büyük bir potansiyel var mı? Onu söylemekte zorlanıyoruz. Bir sonraki şirketimiz yine sorulanların içerisinden yeni halka arzlardan Gülermak Ağır Sanayi İnşaat ve Taahhüt AŞ. Gülermak da yine cirosunu, brüt karını, esas faaliyet karını ne yaptığını görüyoruz? Arttırdığını görüyoruz. 4.4 milyar FAVÖK üretmiş. Yaklaşık taahhüt firmaları 6 ila 8 çarpanla fiyatlar arkadaşlar. 10 ile fiyatlasa 44 milyar yapar. 1 milyar da burada neyi var? Net nakiti var. 45 milyar yapar. Şu an için şirketin piyasa değeri nedir? Şirketin piyasa değerinin 53 milyar olduğunu görüyoruz. Zaten burada da çarpanlarını görüyorsunuz. Defter değerinin 6 katından işlem görüyor. Defter değerinin 6 katından işlem görebilmesi için öz kaynak karlılığının %60 olması lazım. Öz kaynak karlılığı %52 bandında. Yani tam ederinde olduğunu görüyoruz. Şirketin hali hazırda Ben faaliyet raporunun tamamını okudum. 180 milyon dolarlık bir backlog'u var. Ama bu sadece 2025 yılında 180 milyar TL'lik backlog'u var. Yanlış söyledim. Bunun tamamı 2025 yılında gerçekleşecek mi? Değil. Projeler 3 yıllık, 4 yıllık, 2 yıllık projeler var. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Yine şirket bir de en iyi çeyreklerini son çeyrek gönderiyor. Son çeyrek de geldiğinden dolayı bir sonraki bilançolarla bakacağız. Şirketin haberlerini, iş alımlarını buradan takip edeceğiz arkadaşlar. Kaptan takip edeceğiz. Bu iş alımları arttığı sürece o zaman şirkette şu an ederinde ama tekrar yeni bir potansiyel çıkma ihtimali nedir? Var diyebiliriz. Şu an için çok da cazip bir iskonto göremedik. Yine diğer bir şirketimiz, incelemeye değer gördüğüm şirket Çelebi Hava Servisi. Hava yolu <clears throat> yer işletmeciliği yapıyor arkadaşlar. Satışlarının %77 ama bunda enflasyon muhasebesi yok arkadaşlar. Enflasyon muhasebesi olmadığı için enflasyon da bunun içerisine dahil. 44'ünü çıkarsanız yani diğerlerine göre %33 büyümüş diyebilirsiniz. Satışlarını %77, brüt karını %64, esas faaliyet karını %54, FAVÖK'ünü %60'lık arttırmış. Şirketin ödenmiş sermayesi düşük olduğundan, halka açıklığı da düşük olduğundan dolayı 2.4 milyon dolaşımda bir payı var. Az pay da ne yapıyor? Şirket iyi finansallar geldiğinde normal çarpanlardan daha yukarı çıkmasına sebep oluyor. Şirketin öz kaynak PD bölü DD'si 8 olduğu için hemen öz kaynak karlılığına baktığımızda 6'dan işlem görüyor. Ama biraz sığ olduğu için ne yapabilir? 10'dan 12'den ne yapabilir? İşlem görebilir. Yine şirket FD FAVÖK'üne baktığımızda 5.2 milyar. Şirketin bir borçlarını azaltmış. 2.2 milyardan 1.5'a getirmiş borçlarını. Bu FAVÖK'te de ne yapabilir? 52 milyardan 52 milyar civarından işlem görürken şu anki piyasa değeri nedir? 60 ama sığ olduğu için biraz ne yapacaktır? Bunu yukarı çekecektir. Hem mevsimsellik olarak da yaz gelmesinden dolayı eğer ilk çeyrek bilançosu da biraz düşük gelecektir. Ondan sonraki yaz bilançoları bu şirketin iyi gelir. Şirket ne yapıyor? Hava yolu işletmeci, hava yollarına uçakların, pistlerin, havalimanlarının işletmeciliğini yapıyor. Yine Endonezya'da büyümeye çalışıyor şirketler. Endonezya'da yatırımları var. Bunu buradan geriye dönük kapları okursanız görebilirsiniz. Türkiye'de 32 bölgede 32 noktada işletmecilik yapıyor. Macaristan, Hindistan, Almanya'da da yine havaalanı işletmeciliği yapıyor. Yani pazarlarını bir arayış içerisinde. Geçenlerde bir TAV Havalimanları'nın CEO'sunu konuşmuştu. Suriye pazarıyla ilgileniyoruz diye. Yine Suriye'de de yönetilmeyi bekleyen hem Halep hem Şam havalimanları var. Şirket kamunun, diğer ülkelerdeki kamuların da ne yapıyor? İhalelerini yakından takip ediyor. Hızlı hızlı geçelim. Şimdi bir sonraki şirketimiz Enkai. BIST 30 şirketleri içerisinde en iyi bilançosu gelen şirketlerden biri de Enkai. Tam 113 milyar net nakiti var arkadaşlar.
113 milyar net nakiti var. Yani borçlarından çok daha fazla nakiti var. Şirketin ürettiği FAVÖK 22 milyar. Bu da taahhüt şirketi. Enkai taahhüt enerji şirketi. Hem enerji üretiyor hem taahhüt işleri yapıyor. Rusya ve Ukrayna savaşının bitmesiyle beraber şirketin işlerinde bir artış olacaktır. Bir de çok güzel bir kasasında nakiti olduğundan dolayı yüksek sermaye getirilerinin olduğu bu dönemde yüksek sermaye getirisi sağlayacağından dolayı bir de şirketin hali hazırda hakim ortağı Mehmet Sinan Tara bu fiyatlardan dahi gördüğü en yüksek fiyatlardan dahi almaya ne yapıyor? Devam ettiğinden dolayı arkadaşlar şirketin bir parça daha potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Çarpanları pahalılaşıyor ama Rusya-Ukrayna savaşı biterse hızlı bir şekilde bu <clears throat> FAVÖK'ünün net karının agresif arttığını görebiliriz. Zaten bu haliyle de çok pahalı diyemeyiz. Öz kaynak karlılığı %10 civarlarında, zaten PD bölü DD'si de 1, FK'sı da 13, FD FAVÖK'te 10, Enka'da geri alımlar da şirketin hisse fiyatının yükselmesini tetikliyor, altını doldurmaya devam ediyor. Bir sonraki şirketimiz gıda sektöründen. Bu da sorulmuştu. Ben de bununla ilgili bir geçmişte analiz yapmıştım kanalımı açmadan önce. Şirketin satışlarının arttığını, esas faaliyet karının FAVÖK'ünün arttığını görüyoruz. Şirketimiz Fade Gıda. Fade Gıda da Walmart'a, Amerika'nın önde gelen market zincirlerine, Kroger, ondan sonra Walmart gibi market zincirlerine kuru domates konservesi satıyor arkadaşlar. Şirket normalde işlerini düzeltiyor ve 2025 yılıyla ilgili de beklentileri fazla olduğu halde ben bunun bilançosunun dipnotlarıyla beraber inceledim. Yani şu FAVÖK'ün net kâra gelememesinin sebebi arkadaşlar, hemen şuradan da size göstereyim. AVM'si var şirketin. AVM'de değer düşüklüğü var. Yani şirketin AVM'si dipnotlarda var. Kira geliri arttığı halde AVM'deki gayrimenkulün değerinin azalmasından dolayı bir net zarar pozisyonu var. Küçük ve sığ hisse olduğu için biraz daha yönetiliyor, ayarlanıyor gibi geliyor bilançolar bana. Ama 2025 yılı CEO'sunun dilinden, Yönetim Kurulu Başkanı'nın dilinden 2025 yılının güzel geçeceğiyle ilgili bilgiler verildi arkadaşlar. Yine bir sonraki şirketimize geçelim. Banvt. Geçen sene bu şirketi satın almıştık ve bilançolarını beğenmiştik. Güzel de getiriler sağladı. Ama artık ne olduğunu görüyoruz. Şirketin marjlarının azaldığını görüyoruz. Bakın Net kar marjının da azaldığını, FAVÖK ve brüt kar marjının da azaldığını görüyoruz. Zaten son çeyrek şirket bir önceki çeyrek 1.3 milyar kar edebilirken son çeyrek ne olmuş? Sadece 47 milyon lira kar üretmiş. Bunun da faaliyet raporunu inceledim. İhracat yasağından dolayı Irak'ta bir pazar kaybı yaşadığını, ihracat yasağından dolayı tavuk eti ürünlerinde enflasyonla mücadelede tavuk etinin yurt dışına ihraç edilmesini engellediklerinden dolayı, yüksek vergi getirdiklerinden dolayı bazen tamamen yasaklıyorlar. Bundan dolayı bir pazar kaybı var. Ama şirketin kasasında 3.2 milyar net nakitinin olması, şunlar artmış gibi görünüyor ama bunlar yılın tamamını gösteriyor arkadaşlar. 2023 yılının tamamını, bu da 2024 yılının tamamını gösterdiği için bu 6 milyarın birçoğu 1.3 şuradan bakalım. 2 milyarı 6. aydan. Bunlar şeyden dolayı arkadaşlar, yani son çeyrek gelen bir 6 milyar değil. Yani buradaki büyümeler müthiş diye atlanılsa şöyle olabilir. Aslında son çeyrek çok da iyi gelmemiş. Ama şu var şirkette. Şirketin ödenmiş sermayesi 100 milyon ve halka açıklığında %8 olduğundan dolayı ne yaparlar? Bunu 10 FD FAVÖ'ye çıkarsa 60 milyar yapar. 3 milyar da kasasında var, 63 milyar yapar. Şu an 30 milyardan işlem görüyor. Yani biraz abartırlar, işlerin bozulduğunu gör. Eğer tahtacısı ya da hakim ortağı diyeyim ya da fonlar da bunu böyle düşünebilir. Genelde böyle olur. Çıkmadan önce fiyatta bir yukarıya doğru hızlı bir hareket, sonradan çıkış gelir. Sonra da bilançolar bunu ne yapmaz? Desteklemez. Çünkü bir sonraki bilanço ne olacak? İlk çeyreğe göre, yani şu çeyrekle bu çeyreği kıyaslasaydı ne olacaktı? Azalmış görülecekti. Hali hazırda sığ olduğu için bir parça daha fiyatlar ama Banvit'te marjların ne yapması lazım? Tekrar %26'lar bandına, %29'lar bandına gelmesi lazım ki potansiyelinin tekrar arttığını söyleyelim. Ama sığ olduğu için zaten de yaklaşık bir 6 aydır düzeltme içerisinde olduğu için muhakkak diyorum, yani tahminim şu zirveleri tekrar görür ve aşma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki şirketimiz Natural Gaz. Natural Gaz'ı beğendim. Hatta buna özel sadece inceleme videosu çekmeyi de düşünüyorum. Şirketin satışları artmazken marjlarının arttığını görüyoruz. Bakın marjları 13'ten FAVÖK marjı 15'e, şimdi de 22'ye. Net kar marjı 4'ten kaça gelmiş? 12'ye. Yine brüt kar marjı %20'den %30'a geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Şirketin piyasa değeri 5 milyar. Şirket zaten şu an 1.1 milyar FAVÖK üretiyor. Yani eğer 10 bandına gelse FD FAVÖK çarpanı 10 bandına gelse 10 milyarlar civarı üretir. Bir de şirketin gelecekle ilgili bir beklenti yayınladı. Eğer bu beklenti de gerçekleşirse, bakın burada Bu Global Yatırım Holding'in iştiraki olduğu için Global Yatırım Holding'in bir beklenti yayınladı. Biz bunun içerisinde natural gaza bakıyoruz. Natural gaz gelirlerinde %20 ile 40 artış bekleniyor. %30 artış olsa 5 milyar yapar. %20-30 artış olsa zaten 2024 yılında 5 milyar satış elde etmişti. %30 ne yapar? 1,5 milyar yapar. 1,5 milyar üzerine koyduğumuzda 6,5 milyar bir satışının artacağını görürüz. FAVÖK'ü de arkadaşlar 1 milyar, %30 en altından alsak artsa 1,3 milyar. 1,3 milyar FAVÖK'e 5 milyarlık bir piyasa değeri nedir arkadaşlar? İskontolu. Şirket düzenli temettü dağıtıyor. Zaten Nisan'ın 28'inde de pay başına 58 kuruş bir temettü dağıtacak. Temettü dağıttığı için de yatırım fonları pozisyon alıyor bundan. Yani 1,3 milyar FAVÖK şuradan, yani bunu %30 arttırırsa 300 milyon yapar. Üstüne koyarsak 1.4, 1.5'e yakın bir FAVÖK gelebilir 2025 yılı içerisinde eğer beklentiyi tutturursa. Bu da yaklaşık 8-10'dan 10'dan fiyatlasa 1,5 milyar yapar, 15 milyar yapar. Yani diğerlerine göre piyasa değerinin biraz daha düşük kaldığını görüyoruz. Aslında şirketin bilançosu gelir gelmez şirket hızlı bir fiyatlama yaptı. Şurada bilançosu geldi. 5.50 idi. Şu an itibariyle 7.45, yani %50'ye yakın bir yükseliş oldu. Bir ay içerisinde %40 yükseldi. Bir düzeltme beklenir. Bu zirveyi aşamazsa bir düzeltme beklenir. Bu düzeltmeden sonra da ne olur arkadaşlar? Tekrardan bu pozisyon değerlendirilebilir. Bir sonraki şirketimize geçelim. Alarko Holding. Alarko Holding'i piyasa beğenmedi ama en kötü geride kaldığı için işte burada görüyorsunuz şirket çıkarılmış sermayesinin yaklaşık %3'ünü temsil eden bunun için 1,5 milyarlık, şurada da göreceksiniz şimdi, 1,3 milyarlık bir fon ayırmış. 1,3 milyarla şirket artık bu fiyatlardan başlayıp hangi fiyatlara 13 milyon lotunu geri almayı düşünüyor. Yani 100 lira tanesini 100 liradan almayı düşünmüş şirket. 100 liraya kadar ne yapacak? Geri alacak. Belki 70 liralarda aldığı için fon artacaktır. 100'ün üzerinde de alabilir. Ama 1,3 milyar ne yaptığını görüyoruz. Payını aldığını görüyoruz. Yine şirket yüksek bir temettü açıkladı. Şu an hali hazırda 2,60 kuruş bir temettü açıkladı. Bu da yaklaşık %3'üne denk geliyor. Hem yüksek bir temettü, buraya daha geçmemişler. Hem yüksek bir temettü hem de geri alım açıklaması. Artık büyük yatırımları var. Kazakistan'da, ondan sonra Eskişehir'de, Afyon'da büyük tarımsal yatırımları var. Bunu şöyle, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani satışlarını, FAVÖK'ünü böyle kötü gelmesini şirket konsolide bilanço gönderiyor. Bir öz kaynak yöntemiyle değerleme var. %20 ile 30 %20 ile 50 arasındaki payları, daha fazlası da olabilir. Eğer şirket iştirakini yönetebiliyorsa Kontrolü elindeyse onun satışlarıyla beraber bilançolarında gösterir. Eğer kontrolü elinde değil, onda iştiraki de varsa %20 ile 50 arasındaysa da bunu ne yapar arkadaşlar? Net karında direkt gösterir ama şeyde gösteremez. Satışlarda, FAVÖK'ünde gösteremez. Yani sizin burada konsolide bilanço olduğu için asıl bakmanız gereken yer neresi? Net dönem karı. Hala hazırda zaten şirket ne? 37 milyardan işlem gördüğü için biraz makul görünüyor. Bu geri alımlarla beraber gelecek beklentisini de düşündüğümüz zaman bu fiyatlarda makul görünüyor. Ama tam bilançolara yansımadığı için, tam da beklentilerinde tam paylaşmadığı için hani şu kadar potansiyeli var, bu kadar potansiyeli var diyemiyoruz arkadaşlar. Evet, gayet uzun oldu video. Burada bırakalım. Bir sonraki videoda başka şirketlerin bilançolarını değerlendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.